Son zamanlarda astral seyahat deneyimleriyle gündeme gelen Yusuf Güney, Türkiye gündemini sarstı. Yusuf Güney, astral seyahatlerine nasıl başladığını ve bu deneyimlerde neler yaşadığını birçok farklı platformda paylaştı. Anlattıklarına göre ilk astral seyahat deneyimini 2020 yılında gerçekleştirmiş ve o zamandan beri bu deneyimleri defalarca yaşamış.
Son zamanlarda yaptığı bir açıklamada buzulların arkasında insan dışı varlıkların yaşadığını iddia etti. Bu iddia sosyal medyada ve basında büyük yankı uyandırdı. Yusuf Güney son zamanlarda astral seyahat deneyimleriyle ilgili yaptığı açıklamalarla bu konuyu dile getirdi. Katıldığı programlarda yaptığı bir açıklamada 2024 ve 2025 yıllarında sahte bir uzaylı istilası olacağını öne sürdü. Güney bu iddiasını astral seyahat deneyimlerine dayandırmaktadır.
Gelin hep birlikte Yusuf Güney'in bu deneyimlerini inceleyelim.
Astral seyahat, kişinin bilincini veya ruhunu fiziksel bedenden ayırarak farklı boyutlara veya astral alemlere seyahat etmesi olarak tanımlanan bir deneyimdir. Bu deneyim genellikle meditasyon, hipnoz veya uyku gibi bilinçli farkındalığın değiştiği durumlarda yaşanır. Astral seyahat yapan kişiler bedenlerinden ayrıldıklarını ve farklı bir alemde dolaştıklarını hissederler. Bu alemde fiziksel dünyada görmedikleri varlıklar ve mekanlarla karşılaşabilirler. Astral seyahat deneyimleri kişiden kişiye değişebilir ve oldukça canlı ve gerçekçi olabilir.
Peki yapılan bu astral seyahatlerin ne gibi tehlikeleri var? Ayrıca gerçek mi?
Astral seyahat bazı riskler de barındırmaktadır. Bilinçsiz bir şekilde yapılan astral seyahatler, astral alemde kaybolma veya negatif varlıklara maruz kalma gibi tehlikelere yol açabilir. Bu nedenle astral seyahat ile ilgileniyorsanız bu konuda bilgi edinmeniz ve deneyimli bir rehberden yardım almanız önemlidir. Astral seyahatin varlığını kesin olarak kanıtlayan bilimsel bir araştırma bulunmamaktadır. Ancak birçok kişi bu deneyimi yaşadığını ve astral seyahatin gerçek olduğuna inandığını söylemektedir. Yusuf Güney de bu kişilerden biri. Astral seyahat hala gizemini koruyan bir deneyimdir. Bu deneyimin gerçek olup olmadığına dair kesin bir şey söylemek mümkün değildir. Ancak astral seyahat hakkında bilgi edinmek ve bu deneyimi güvenli bir şekilde gerçekleştirmek için araştırma yapmak ve deneyimli kişilerden yardım almak önemlidir.
Şimdi de Yusuf Güney'in astral seyahatte yaşadığı bazı ilginç olayları inceleyelim.
Yusuf Güney'in astral seyahat deneyimleri birçok kişi tarafından şaşkınlıkla karşılandı. Kimileri bu deneyimleri inanılmaz bulurken kimileri de uydurma olduğunu savunuyor. Yusuf Güney'in astral seyahatlerinde yaşadığı bazı ilginç olaylar şöyle. Farklı gezegenlere ve boyutlara seyahat ettiğini söylüyor. Ölen yakınlarıyla iletişim kurduğunu iddia ediyor. Astral seyahatlerde rehberlerle karşılaştığını ve onlardan bilgiler aldığını söylüyor. Gelecekte olacak bazı olayları gördüğünü ve bunların bir kısmının gerçekleştiğini savunuyor.
Yusuf Güney'in önemli bulduğu bazı ayrıntılar da var.
Astral seyahatlere nasıl başladığını tam olarak açıklamıyor. Bu deneyimleri genellikle meditasyon yoluyla gerçekleştiriyor. Astral seyahatlerin tehlikeli olabileceğini ve bilinçli bir şekilde yapılması gerektiğini söylüyor. Güney astral seyahatlerde buzulların arkasında gelişmiş bir uygarlık gördüğünü ve bu uygarlığın insanlarla iletişim kurmak istemediğini söylüyor.
Güney'in iddiası bilimsel bir temele dayanmamaktadır. Bilim insanları buzulların altında yaşamın var olabilmesi için gerekli koşulların bulunmadığını savunuyorlar. Ayrıca astral seyahatin bilimsel olarak kanıtlanmış bir olgu olmadığını da belirtiyorlar. Güney'in iddiası bazı kişiler tarafından fantastik ve komplo teorisi olarak nitelendirilirken bazı kişiler ise bu iddiayı ciddiye alarak bu konuda daha fazla araştırma yapılmasını talep ediyorlar. Kimileri astral seyahatin gerçek bir deneyim olduğuna ve Güney'in bu deneyim sırasında gerçekten buzulların arkasında bir uygarlık gördüğüne inanıyorlar. Bu kişiler Güney'in iddiasının insanlığın kökeni ve evrendeki yerimiz hakkında yeni bilgiler sağlayabileceğini savunuyorlar. Yusuf Güney'in şaşırtan diğer iddiaları da şöyle. Güney astral seyahat sırasında 12 kişilik bir masada yapılan toplantıda pandemi planına şahit olduğunu iddia etti. Toplantıda Antik Mısır diline benzeyen bir dil konuşulduğunu ve alınan kararların dünya genelinde uygulandığını savundu. Güney astral seyahat sırasında uzaya da gittiğini ve Mars gezegenini gördüğünü iddia etti. Mars'ta piramitler ve insan benzeri varlıklar gördüğünü ve bu varlıklarla telepati yoluyla iletişim kurduğunu savundu. Ayrıca usta oyuncu Kenan Işık'ın astral boyutta kaybolduğunu ve geri getirilebileceğini iddia etti. Işık'ın uyanırsa beynimizi yakacak şeyler anlatacağını savundu. Güney astral seyahat sırasında gri pardesü giymiş varlıklarla karşılaştığını ve bu varlıkların ona farklı boyutlar ve evren hakkında bilgiler verdiğini iddia etti. Astral seyahat deneyimleyen birçok kişi gri pardesü giymiş varlıklarla karşılaştıklarını bildirir. Bu varlıklar genellikle sessiz ve gizemlidir ve astral seyahat eden kişiyle nadiren iletişim kurarlar. Gri pardesülü varlıkların kim oldukları ve ne amaçladıkları konusunda birçok farklı teori vardır. Güney'in gri pardesülüler hakkındaki açıklamaları şu şekilde. Gri pardesülüler 3-4 metre boyunda insan suretine benzeyen varlıklardır. Yüzleri yoktur ve gri pardesü gibi bir giysiye bürünmüşlerdir. Güney'e göre gri pardesülüler astral seyahat yapan kişileri kontrol etmek ve onları yönlendirmekle görevlidir. Astral seyahat edenlerin iyi niyetli olup olmadığını ve hangi bilgilere erişebileceklerini belirlerler. Gri pardesülüler genellikle telepati yoluyla iletişim kurarlar. Güney'e göre bu varlıklar ona farklı boyutlar ve evren hakkında bilgiler vermişler ve ruhsal gelişimine katkıda bulunmuşlardır. Güney, gri pardesülü varlıkların her zaman güvenilir olmadığını ve bazı astral seyahat edenleri kandırabileceğini de öne sürüyor. Bu varlıklarla iletişim kurarken dikkatli olunması ve her şeye inanılmaması gerektiğini vurguluyor. Bu koruyucu rehberler hakkında bazı farklı ve yaygın teoriler şunlardır. Gri pardesülü varlıkların astral seyahat edenleri korumak ve rehberlik etmek için burada olduğuna inanılır. Tehlikeli veya kafa karıştırıcı astral alanlardan geçerken onlara yardımcı olabilirler. Bu varlıkların farklı astral boyutlar arasında geçişi kontrol eden bekçiler olduğuna inanılır. Astral seyahat edenlerin izinsiz girmesini engellemek veya belirli bilgilere erişimlerini kısıtlamak için görevlendirilmiş olabilirler. Gri pardesülü varlıkların astral seyahat edenlerin yüksek benlikleri yani en yüksek potansiyellerini temsil ettiğine inanılır. Onlarla karşılaşmak kişinin ruhsal yolculuğunda ilerleme kaydettiğine dair bir işaret olabilir.
Ayrıca bazı insanlar gri pardesülü varlıkların negatif ve düşman varlıklar olduğuna inanır. Astral seyahat edenlere zarar vermek veya onları korkutmak için burada olabilirler. Gri pardesülü varlıklarla ilgili deneyimler kişiden kişiye değişir. Bazıları onları sevecen ve yardımsever olarak tanımlarken kimileri onları korkutucu ve ürkütücü olarak tanımlar. Bu varlıkların kim olduklarını ve ne amaçladıklarını kesin olarak bilmek imkansızdır. Gri pardesülü varlıklarla karşılaşırsanız sakin ve saygılı olun. Korku veya endişe duygusuna kapılmayın. Onlarla iletişim kurmaya çalışın ve niyetlerini sorun. Kendinizi güvende hissetmiyorsanız astral seyahatinizi sonlandırın. Gelecekte yapılan kurgulardan bahseden Güney, 2030'da yeni düzen kurulacağından ve çok büyük bir oyun oynandığını belirtti. Güney'in iddiasına göre bazı güçler insanlığı korkutmak ve kontrol altına almak için sahte bir uzaylı istilası planlamaktadır. Bu planın bir parçası olarak hologramlar ve diğer özel efektler kullanılarak uzaylı gemileri ve saldırıları taklit edilecektir. Güney'in bu iddiası birçok kişi tarafından şaşkınlık ve endişeyle karşılandı. Yusuf Güney'in detaylı olarak açıklamaları aynen şöyle. Önümüzdeki sene Şubat ayında ilk temas kurulacak ve bunu açıklayacaklar. Göreceksiniz, yakın zamanda istila olacak. İstila altındayız diyecekler ama hepsi sahte şu an. Hepsi uzay teknolojileri ve kendilerinin icadı. 2030 yılında yeni dünya düzeninde iklim saati aktif edilecek. 6 sene kaldı. Para, sınırlar, dinler ve diller kalkacak. Dünyanın geçmişinden de bahseden Yusuf Güney, dünyaya gelen 5. ırkız bizden önce de yaşadılar. Atlantis kıtası, Mu kıtası ve daha birçok şey. Göbekli Tepe'deki bulunan yer mesela. Orası Sirius gezegenine paralel acayip ritüellerin yapıldığı bir laboratuvar. İnsan ırklarının ve hayvan ırklarının melez oluşturulmaya çalışılan bir laboratuvar. Bunları anlatmak bile bir risktir diyerek çok ilginç açıklamalarda bulundu. Daha önce de astral seyahatte gizli bir toplantıya rastladığını dile getiren Yusuf Güney, tüm bu anlattıklarını astral seyahatte karşılaştığı olaylar sonucunda öğrendiğini iddia ediyor. Ayrıca Yusuf Güney bir açıklamasında yine bizi kandırıyorlar, her şey yalan, her şeyi bizden gizliyorlar. Tüm insanlık astral boyuta çıkmalı ki ilmi, gerçekleri görebilmeli dedikçe adımı deliye çıkardılar dedi. Kendisinin ne pahasına mal olursa olsun her şeyi göze alarak tüm gerçekleri her fırsatta dile getireceğini söyledi.
Peki Yusuf Güney'in astral seyahatleri hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.